Nikola Tesla'nın da Mustafa Kemal Atatürk ile görüştüğü ve kendisinin Atatürk'e 3-6-9 sayılarının sırrının Hatay'da olduğunu söylediği iddia ediliyor. Böyle bir iddia var. 3-6-9 sayıları hakkında Nikola Tesla'nın bildiği sır neydi?
Hı hı. Neydi? Tesla sadece şunu arıyordu, gücü arıyordu diyorlar. Ney gücü? Kaderi değiştirecek veya olay ve olguları değiştirecek, döngüleri kıracak gücü arıyordu diyorlar. O sayılarda 3, 6 ve 9'da doğru kullanıldığı zaman, yani 3, 6, 9 sayılarının bizim mübareklerin söylediği zamanın kontrol etme, zamanın güçlerin lehine çevirme kudreti varmış.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, videomuzun ikinci bölümüyle şimdi devam edeceğiz. İlk bölümde Celcelutiye 4 videosunu konuştuk. Kıbrıs Adası'nı konuştuk. Çok çok önemli bilgiler geldi. Bir de beyit geldi hocam, yine okudu. Biraz ağırlık çöktü hocam orada.
Onu okutmak istemediler.
Bir ağırlık çöktü hocam. Vallahi durduracaktım videoyu.
Çok şey oldu.
Kafam böyle yine gitti.
Bitirme izin vermek istemediler.
Evet.
Orada sonra Allah yardım etti, okuduk.
Bizim Kalçeşme surlarındaki gibi dedim, bayılacaksın herhalde. Hemen dedim müdahale edeyim ama çok şükür ağır bir beyit belli ki. O videoyu
İsmi Azam sırrı vardı çünkü. O yüzden okutmak istemediler.
izlemeyenler muhakkak izlesin. Bu videoda da yine önemli bir konumuz var ama video konusundan önce bir duyuru yapacağız. Hocam bazıları buna da kızıyor. Ya yeter hadi videoya geç. Ya bir duyuru da mı yapmayalım kardeşim? Kendi gezimizin duyurusunu da mı yapmayalım? Sen yap hocam, buyur.
İnşallah 16 Kasım Cumartesi günü Koray Hocam, Orta Doğu ve Balkanların yegane rehberi Zeki Çiftçi ile beraber inşallah mübareklerle Yedikule zindanlarını ziyaret edeceğiz.
Evet.
İnşallah oradan Roma ile, Osmanlı ile, metafizikle ilgili bağlantılar, anılar ki sanıyorum büyük bir olaylar da yaşanmıştı değil mi?
Evet. Var. Mesela Genç Osman'la ilgili ilk defa duyacakları bilgiyi vereceğim. Yani Genç Osman'ın öldürülme olayı, boğdurulma olayını çok Osmanlı tarihinde böyle üstüne hemen kapatırlar ama çok hazin olaylar da yatıyor Genç Osman'ın boğdurulma olayında. Hakikaten hani ben her okuduğumda böyle gözlerim dolar. Yani o gencecik padişaha nasıl öyle kıydılar? Hepsini anlatacağız. Tabii metafizik ne diyor? Metafizik istihbarat ne diyor? Onu da öğreneceğiz.
İnşallah.
Arş zaten arkadaşlar da afişi vermiştir. İlgili numarayı arayarak inşallah oradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Yine söyleyelim, bugün bize burayı açan sağ olsunlar tesip sanatçısı değerli hanımefendi ve değerli eşi burada video çektik, bizi ağırladılar.
Sağ olsunlar.
Üsküdar'dayız bu arada. Hocam hep Üsküdar Celcelutiye oldu ya.
Evet, Celcelutiye çoğunlukla biri hariç hep Üsküdar nasip oldu. Bir İbrahim Bey'in konağında, şimdi burada iki kere orada çektik.
Evet, evet. Evet.
Bir kere de burada nasip oldu.
Bir kere de burada nasip oldu. Vallahi vardır bunda bir hikmet diyorum.
Vardır hikmet, evet.
Evet.
<laughs>
Hocam şimdi Nikola Tesla.
Hı hı.
Evet. Çok böyle soruluyor.
Evet.
Çok özel ilgi çekiyor. Sevgili Keyhan abimizin de çok ilgi, evet, özel merakı.
Onun da özel merakı.
Ben de merak ediyorum bu arada Keyhan abi.
Nikola Tesla 3-6-9 sayıları sırrı ve Hatay. Yine dön dolaş Hatay'a gel.
Yine Hatay'a git geldi.
Hocam izleyicilerimizden çok soru alıyoruz. Bu konuda Nikola Tesla'nın da Mustafa Kemal Atatürk ile görüştüğü ve kendisinin Atatürk'e 3-6-9 sayılarının sırrının Hatay'da olduğunu söylediği iddia ediliyor. Böyle bir iddia var. Metafizik istihbarata bunu soracağız ama Nikola Tesla'yı soralım mübareklere. Nikola Tesla için ne söylüyorlar hocam?
Hı hı. Şimdi diyorlar ki tamam kafası çalışan bir adamdı.
Muhakkak.
Ancak şeytaniler bu adama bir de tılsım taktılar diyorlar. Hani onun zihin gücünü normal bir insanın şey gibi düşün arkadaşlar. Mesela elektrik çok yüksek geldiği zaman ne olur?
Voltaj atar.
Eğer sigorta olmaz, sigorta atar çünkü der ki bu elektrik girerse yangın çıkar derler.
Yangın çıkar. Evet.
Mesela bu özellikle manevi ilimlerde de ehliyetsiz giren insanlar, evet belki Allahu Teala'nın alemlerinin sırlarına vakıf olabilirler. Fakat sonra ne oluyor? Kaldıramayacağı bir elektriği aldığı zaman veya kaldıramayacağı bir bilgileri aldığı zaman bu sefer aklını kaybedebiliyor. Tabii.
Evet.
Mesela
Hocam o akıl hastaları var. Mesela şizofrenik.
evet.
Hatta çok benim yakın tanıdığım biri var.
Çok zekidirler onlar.
Vallahi billahi var ya hani kitap okumaktan adam yani dedim bu nasıl yaşıyor ya? Sürekli kitap okuyor herhalde. Ama Bakırköy'de ama şimdi.
İşte taşıyabileceği kadar, yani Allah şifa versin inşallah.
Allah şifa versin.
Yani herkes taşıyabileceği kadar yük alması lazım.
Evet.
Diyorlar ki Nikola Tesla böyle bir adamdı. Evet, kafası çalışan bir adamdı, bilim adamıydı.
Hmm.
Şeytaniler bu adamdan daha fazla şeyler elde etmesi, getirmesi adına ona bir tılsım takıldığını söylüyorlar. Öyle bir insanmış.
Hocam onu sorabilir miyiz?
Tılsım.
Tılsım saatinde miydi? Onun meşhur bir saati vardı böyle cep saati.
Yok hayır.
Bak üstünde.
Üstündeydi diyorlar. Şeyler metal bir şeymiş.
Hmm.
Yani takıyla çakıldı üstüne de şey gibi düşünün böyle.
Anladım. Kolye gibi.
Kolye gibi.
Anladım. Yüzük gibi veya
Yüzük değil, sadece şeyine değiyormuş. Tenine değiyormuş.
tenine. O zaman kolye gibi diyelim.
Bak şöyle diyorlar.
Bileklik veya.
Bak madem soruyorsun ya hocam siz bak aynen daha açıyorlar.
Evet. Evet. Ben de sizi açıyorum hocam buradan.
Şöyle bir para büyüklüğünde diyorlar.
<laughs> Evet.
Şey madalyondu diyorlar.
Aa.
Şu bölgesinde dururdu diyorlar. Hani kalp gözünün şey olduğu noktada.
Şurada.
Yani şurada durur, daha biraz aşağıda yani şöyle.
Şurada. Şura.
Evet. Yani göbeğin biraz üstünde.
Hmm. Şura.
Orada dururmuş. Hı hı. Artık oradan nereye bir bağlantı açıyor demek, bir yerde varlıklar gelip ona bilgi versin diye.
Vay be. Orada şey de mi var hocam? Şurada karincinin mi vardı?
Şöyle söyleyeyim hani
Doğduğumuzda beri olan var ya şurada.
şey var. Orası ahfa bölgemiz. Yani ilahi bir takım sırların düştüğü, dediğim gibi kalp gözünün
Hocam bazen benim burada sanki bir şey dolaşıyor böyle. <laughs> Normal mi?
iyi güzel bir şey.
Güzel bir şey mi?
<laughs>
İyi diyor. Sorayım dedim hazır konu gelmişken.
Eğer tersi tarafta sırtınızda dolaşıyorsaydı iyi bir şey değildi.
Ha, önde dolaşıyor hocam.
Önde dolaşıyorsa iyi. Tamam.
Hatta diyorum Allah Allah çok mu yedim diyorum bugün acaba ama yemedim.
Hı. Ha şeyde yok.
Değil. Yok, siz öyle o kadar çok yemiyormuşsunuz.
Evet, ben kararınca Peygamber Efendimiz sünneti gereği işte öyle şey yaptım.
Maşallah.
Hocam peki gerçekten hani bu görüşmeyi de merak ediyoruz. Böyle bir görüşme oldu mu? Hatay ve 3-6-9 sayılarının sırrıyla ilgili aralarında bir alışveriş oldu mu? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le Nikola Tesla arasında.
Şimdi diyorlar ki Tesla not tutmazmış bir. Neden not tutmazmış? Öldürülme korkusu varmış çünkü. Ona o görevi verenlerin ondan istedikleri bilgiyi aldıkları zaman onu öldürmesinden korkuyorlarmış. Korkuyormuş. O yüzden de her şeyi aklın ve aynı şekilde çalınmasından da bu bilgilerin. O yüzden hepsini aklını tutmaya çalışıyormuş.
Oo hocam.
Ve diyorlar ki Bellek yoğun, bedava kimseye bir şey veren birisi değilmiş.
Bellek yoğun.
Diyorlar ki dolayısıyla da Mustafa Kemal Atatürk'e herhangi bir bilgi paylaşımının olmadığını söylüyorlar.
Atatürk'ün onunla görüştüğü doğru mu?
Doğrulamıyorlar.
Doğrulamıyorlar değil mi?
Evet, ama şunu söylüyorlar hocam. Sonuçta 2500 yıl kadim Türk devletinin de bir takım ilmi sırları vardı, araştırmaları vardı.
Var, evet.
Yani Tesla'nın çalıştığı konuları onlar da araştırıyorlardı. Yani ve şunu yapmış kadim Türk devleti. Tesla'nın çalışmalarına ulaşmaya çalışmışlar. Ha, belki görüşme olmadı ama istihbarat gelmiş olabilir.
Bir istihbarat oldu. Bak o da önemli. Hocam ben seninle çektiğim videolarda bir kez daha anladım ki senden önce de öyle düşünüyordum. Bir kadim devlet aklı, yani bir derin devlet, yani böyle mafyatik bir derin devletten bahsetmiyorum. 2500 yıllık bir kadim devlet olduğuna inanıyordum. Senin videolarını çektik, beraber video çektikten sonra daha çok inanmaya başladım. Özellikle o civa olayı.
Evet.
Bak kimsenin aklına gelmez. Bu videoda çektik. Diğer olaylar. Demek ki bir şey de var yani.
Şimdi bir yerlerde arkadaşlar bizleri düşünen birileri var. Ha, şunu diyebilirsiniz. Peki sıkıntımızı görmüyorlar mı? Bakın onlar Allah değiller. Haşa.
Belediye teşkilatı da değiller ki her ayağa takılana gidip yardım etsin.
Değiller. Ha.
Yani.
Ancak şu var, bakın Irak işgal edildikten sonra olanları gördünüz.
Ya.
Filistin halini görüyorsunuz. Bu insanlar bizleri ta Orta Asya'dan buralara kadar taşıdılar. Tek bir amaçları vardı, bu meşaleyi diri tutmak.
Doğru.
Ve o görevini hiç aksatmadan devam ediyorlar. Siz sonuca bakın. Derler ya, hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arif anı seyreyler, Mevla görelim ne eyler, ne eylerse güzel eyler.
Size güzel olur. Bravo.
Olduysa inat etme, haktandır o reddetme. Var sen sonunu seyreyle. Sonunu bekleyelim inşallah.
Eyvallah hocam. Gerçekten de aynı şekilde katılıyorum. O 2500 yıllık devletin Rical Gayb erenleri de var. Bak onlar da dua ordusu, manevi ordu.
İnşallah.
Onları da biliyoruz yani maşallah. Güzel hizmetler var. Hocam o zaman biz soralım mübareklere. 3, 6, 9 sayıları hakkında Nikola Tesla'nın bildiği sır neydi?
Hı hı. Neydi? Şuymuş hocam. Birincisi daha önce de videomda söylemiştik. Sayıların Allah katında gizli bir anlamı vardır.
Evet.
Ve mübarekler bir melekten bahsediyorlar. Sayı sekansı meleği. Bunun bir ismi varmış.
Apufyail aleyhisselam. Bu zat sayılarla bir takım yani sayıların yönetiminden sorumluymuş. Ve şey yaparmış. Diyorlar ki işte Tesla meleği falan görmedi diyorlar.
Evet.
Bu bilgiyi zaten Tesla'ya tılsımın hadimleri getiriyordu.
Hadimler.
Tesla sadece şunu arıyordu, gücü arıyordu diyorlar. Neyi gücü? Kaderi değiştirecek veya olay ve olguları değiştirecek, döngüleri kıracak gücü arıyordu diyorlar.
Zaten böyle zaman makinesi falan uğraşıyordu böyle.
İşte bakın o sayılarda 3, 6 ve 9'da doğru kullanıldığı zaman bir takım zamanın bir işleyişini değiştirme, lehine çevirme olayı varmış. Hani savaşlarda olur ya, mesela hatta şey bir örnek olacak ama Uhud Savaşı'nda mesela normalde ashabımız galipti.
Doğru.
Ancak bir eylemle iş tersine döndü.
Tersine döndü.
Ve tarihte dolu bunlar. Veya Cengiz Han örneğini veriyorlar. Diyorlar ki Cengiz Han ordusu neydi? Kendi neydi, eti neydi, budu neydi diyorlar. Ama dünyaya istila etti adam diyor. Bilinen dünyanın birçoğuna ulaştı diyorlar.
Evet.
Neyle yaptı bunlar? İşte bunlar diyorlar bu sırları aşabilenler diyorlar. Ne oluyor? Zaman bunlara direnemiyor. Yani 3, 6, 9 sayılarının bizim mübareklerin söylediği zamanın kontrol etme, zamanın güçlerin lehine çevirme kudreti varmış. Bunu söylüyorlar.
Hmm. Hocam peki mübareklere şunu sorabilir miyiz? O zaman hani bu kadim Türk Devleti'nin Antakya'da gördüğü ve yeniden fethedip orasının ismini Hatay olarak değiştirmesinin hikmeti var mı? Hatay'ın bu anlamda nedir yani bu ismin hikmeti?
Soralım. Şimdi birincisi Antakya özel bir yer. Antakya kutsal bir yer. Yasin suresinde de geçiyor. Pek iyi geçmiyor gerçi. Helak edildi bir zaman. Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi Allahu Teala.
Hmm.
Çünkü İsa Aleyhisselam'ın havarilerine karşı bir kötülükte bulundular. Ona uyan yine Habib-i Neccar'ı şehit ettiler. Artı bazı kutsal emanetleri taşıyor. Hazreti Meryem Aleyhisselam'ın kabri orada. Mübarek tabutu sekine ahit sandığı orada. Şimdi şunu söylüyorlar. 300 yıldır kim galip? Deccaliyet galip.
Maalesef.
Evet. Şimdi Deccaliyetin galibiyeti aldığı yıldızdan diyorlar. Neden? Dünyamız her devirde bir yıldızın hükmü altında kalıyor arkadaşlar. Bunu başka videomuzda açıklamıştım.
Evet.
Ve diyorlar ki hani hep diyoruz ya İslam güneşi. Ay'a geçtiği zaman diyorlar dünyanın hakimiyeti Deccal'e de geçmiş oldu diyorlar.
Hakimiyeti.
Yani dünyanın değil de insanların diyelim. Veya evet ayıdan yani Deccal ayı çok iyi kullandı diyorlar.
Ay'a geçince.
Yani ay daha ziyade ona, hatta bu ilahi sır gereğiydi.
İlahi sır gereği, evet.
Şimdi dikkat edin.
Hatay ana vatana sonradan katıldı. Antakya.
Tabii oylamayla.
Ve yani 1923'te devletimiz kurulsa da 15 yıl sonra oraya alabildik.
Evet, 39'da.
Aynen. Şunu söyle ve ismi de Hatay olarak değiştirildi.
Evet.
Demişler ki, yani bakın demin bahsettiğimiz 2500 yıllık kadim devletimizin ilahi görevleri var arkadaşlar. Bunlardan birisi de Deccaliyetin o karanlık düzenini yırtmak, kırmak. Devletimizin alimleri, uleması, yetkilileri bu sırrı bildikleri için ve bu sırrın kırılacağı yer olarak da Antakya'yı bildikleri için burası Hatay, yani ayın sınırı, ayın kırılacağı nokta. Neden? Çünkü o sayıların sırrıyla kamerin, ayın hükmü orada kırılacak ve güneşin şuaları, o manevi şuaları oraya yansıdığı zaman Mehdiyet'in de sancağı yükselecek.
Sancağı yükselecek.
Ve dolayısıyla İslam ümmetinin sancağı yükselecek. Bakın ta bu görev 2500 yıl öncesinden kadim Türk Devleti'ne verilmiş. Yani o yüzden de bakınız şundan kim niye Melheme Kübra Antakya'da olacak? Yine aynı şey için gelecekler.
Amik Ovası'nda.
Evet. Aynı şey için. Bakın demin de ilk videomuzda konuşmuştuk ya, Kıbrıs'taki sırları biz hala koruyoruz. İstanbul'daki sırları hala biz koruyoruz.
Bize nasip tabii.
Yani bize nasip Antakya'yı, Hatay'ı da hala biz koruyoruz. Çünkü bu emanete en ehli millet bizleriz, devlet bizleriz. Ve diyorlar ki işte herkesin beklediği güneş Antakya'dan doğacak, Hatay'dan doğacak, ayın hükmü kırılacak, oradan başlayacak kırılmaya.
Güneşin şuaları oraya gelecek.
Yani güneşin manevi şuaları oradan yansıyacak ve Mehdiyet oradan galibiyete başlayacak diyorlar.
Ondan sonra bir mücadele süreci başlayacak değil mi hocam?
Tabii ya mücadele başlamış olacak zaten. Hı.
Başlamış olacak. Orada devam.
Yani Hatay, yani bizim mübareklerin bu olayı anlamaları bu şekilde, bize bildirmeleri istihbarat olarak bu şekilde.
Allah Allah. Hat, ay.
Yani evet, yani kırılacağı nokta.
Oradaki son hat. Kırılacak hat.
Ön cephe. Onlar bunu söylüyorlar, tamam mı?
Evet. Evet hocam. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Gerçekten çok çok önemli güzel bilgiler verdiniz.
İnşallah.
İnşallah bu bilgiler ışığında gereken de yapılır. Çok da güzel mesajlar da verdik burada.
Amin.
Bu konularda İsmail hocama farklı böyle videolar, işte bu Kadim Türk Devleti olsun vesaire çok soru alıyoruz. Ama bazı sorular sorulmayacak derecede önemli. Çünkü cevabı farklı yerlere gidebilir. O yüzden hani bazı sırlar vaktini bekliyor. Vaktiyle artık nasip olursa, izin çıkarsa bazı şeyleri biz daha çok böyle deşeceğiz, söyleyeceğiz.
İnşallah.
Tabii o izinler çıkarsa. Evet sevgili izleyenler, bizden bu haftalık bu kadar. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. İnşallah 16 Kasım Cumartesi günü Yedikule Zindanları'nda yapacağımız geziye hepinizi bekliyoruz. Yedikule Zindanları çok farklı bir yer. Son restorasyonla birlikte gerçekten çok çok önemli yerleri de ortaya çıkarıldı.
Karahanlı'nın değil mi hocam? <laughs> Kurtlar Vadisi'nde Karahanlı'nın öldürüldüğü yer de orada. Biz gittik gördük hocam biliyorsun.
Evet, çekim de yapmıştık.
Çekim de yapmıştık orada. Orayı da anlatacağız. Dizilerde bile öyle yerlerin seçilmesi bence tesadüf değil hocam.
Tabii ki.
Yani onu da inşallah ben soru olarak orada da mübareklere soracağım.
İnşallah.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.